Yemin ediyorum adam ne diyor biliyor musun? Ya ben diyor namazda fark ettim diyor ya, bu kilimin burası yanmış diyor ya. Halbuki her gün evde o kilimin üstünde oturuyor. Ama namazdaki bakış farklı. Şeytan bakışı. Şeytan diyor ki kenara bir şey değdi diyor ya. Ucu koptu diyor oradan, ip, ip, ip attı diyor. Halı ip attı diyor oradan diyor. Bir tane bak diyor, bak orada. Hakikaten onu inceliyor. İki secde arasında böyle şey de yapıyor. Elleri de ha. Elleme de var. Böyle bakıyor, aklına ne olmuş oraya gibi. Ya hani desen ki yeni bir yere gittin de ilk görüyorsun. Ya kırk senelik ev. Neye bakacaksın ya? kırk senelik karısının suratına bakmaz, namazda önünden geçse bakar yani. Ya kadın zaten evde suratına bakmıyorsun kadının. Namaz illa şeytanın cirit attığı bir yer ya. Onun için bizim işimiz, hayvanları beğenmiyoruz, onlar sorumlu değil. Biz bu kadar sorumluluk altında kır dök ya. Ya biraz Allah aşkına ciddiyet, ciddiyet. Allah'ımın huzuruna geldim kardeşim. Bir kitlen ya, bir kapan ya. Ya dört rekat dört dakikada kılıyorsun. Zaten sanki desen İmam-ı Azam'sın, bir rekatta hatim mi yapıyorsun ya? Yani zaten uzun kılmıyorsun ki. Ama gel gelelim. Ah onun için rabıta, rabıta, rabıta. Onun için tarikat, tasavvuf. Çünkü tasavvuf, tarikat, rabıta dışarıda seni kitliyor. Evliyaullah vasıtasıyla Allah'a. Sen onu anlamazsan namazda huzur hiç bulamazsın.